Partisi anayasa çalışmalarında masada olmayacakmış. Türkiye Cumhuriyeti'nin en büyük talihsizliği olur. Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran bir partinin anayasa değişikliğinin bugünlerde ilk dört maddesinin tartışıldığı bir gündemde her ne kadar hükümet öyle bir şey yok, hükümetin ortağı Bahçeli öyle bir şey yok, şaşı bakıyorlar dese de Hüdapar yeni hükümetin ortaklarından istiyoruz dördüncü maddenin kaldırıldığı dediği zaman bu süreç içerisinde bir anayasa taslağı çalışması yapılacak. Cumhuriyet Halk Partisi yeni anayasa konusunda tavrını belirliyor ve Cumhuriyet Halk Partisi masaya oturmayarak partinin hukukçu kurmaylarına tavırlara ilişkin Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilk dört maddenin tartışmaya açıldığı bir ortamda biz bu anayasa görüşmelerine katılmayız. Sadece önümüze geldiği zaman hayır diyebileceğimiz bir ortam olur diyor. Yani hükümet şayet bir anayasa değişikliği yapar da Cumhuriyet Halk Partisi'nin hoşuna gitmezse bu işin kolayına kaçıyor. Biz sadece gider hayır deriz diyor. Yani siz Cumhuriyet Halk Partisi olarak, ana muhalefet partisi olarak anayasa çalışmaları hükümet yaparken o masada olmazsanız onlar da kafasına göre bir çalışma yapar. Yarın siz hayır deseniz de referanduma götürürler, geçirirler kardeşim. Belki geçiremezler, hayır der vatandaş ama yani orada siz Türkiye Cumhuriyeti yönetmeye talip bir parti olarak anayasa değişikliği konusunda yapılacak çalışmaya katılmak zorundasınız ya. Size kim akıl veriyor kardeşim? Sayın Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, çevrende sana yön veren veya sana destek veren veya danışmanların ne biçim yön veriyor be kardeşim ya? Yani kim akıl veriyor size anayasa görüşmesine katılmayacağız diye? Tam tersi Türkiye Cumhuriyeti'ndeki tüm partiler, sivil toplum kuruluşları, üniversiteler hepsi katılması lazım temsilciler. Anayasa hazırlanıyor kardeşim. Ne demek Cumhuriyet Halk Partisi olarak katılmayacağız? Niye? Kim dedi? Amerika mı dedi katılma diye? Konuşturacaksınız adamı ya. Ne demek katılmamak? Danışmanlarınız size yanlış yön veriyor. Açık ve net söyleyeyim. Hata yapmanızı istiyorlar. Kim? Kim istiyor hata yapmanızı? Partide gözü olan, Cumhurbaşkanlığında gözü olan. Bir araştır bakalım. Bazen yanlış konuşuyorsun ya. Sayın Özgür Özel.